Herkese selam. Arapça öğrenirken eninde sonunda karşınıza çıkacak o meşhur konuya, yani izafete hoş geldiniz. Hani isimleri birbirine bağlama sanatı diyoruz ya, işte bu yapı kelimelerinize nasıl daha derin anlamlar katabileceğinizi ve karmaşık ifadeleri ne kadar kolay kurabileceğinizi göstererek Arapçanızı gerçekten bir sonraki seviyeye taşıyacak. Hazırsanız dalıyoruz. Peki, yol haritamız ne olacak? Bakın, önce izafet nedir, ne değildir onu bir anlayacağız. Sonra bu yapıyı oluşturan iki ana parça ile tanışacağız. Altın kuralları masaya yatıracağız ki burası çok önemli. Ardından işi biraz daha ileri taşıyıp çoğullar ve zincirleme tamlamalar nasıl yapılır ona bakacağız ve en sonda da bir ifadenin belirli mi yoksa belirsiz mi olduğunu nasıl anlarız o konuyu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. Türkçe'de ailenin başkanı demek çok kolay değil mi? Sadece bir nin eki yetiyor. Peki Arapçada bu iş nasıl oluyor? Hani o nin ekini kullanmadan aynı anlamı nasıl veririz? İşte cevap tam da bu. İzafet. Arapçanın bu tür sahiplik ilişkilerini kurmak için kullandığı o müthiş yapı. Pekala, o zaman ilk bölümle hemen başlayalım. İzafet. Nedir bu izafet ve Arapçada neden bu kadar kilit bir role sahip? Gelin en temel tanımıyla işe koyulalım. Aslında izafet çok da yabancı olduğumuz bir şey değil. Hani bizim Türkçe'de isim tamlaması diyoruz ya, kapının kolu, evin bahçesi. İşte izafet tam olarak bunun Arapçadaki karşılığı. Yani bir ismi alıp başka bir isme bağlıyoruz. Böylece onun kime veya neye ait olduğunu, neyle ilgili olduğunu anlatmış oluyoruz. Okulun bahçesi, Ali'nin kitabı gibi. Her gün kurduğumuz o cümlelerin Arapçadaki anahtarı işte bu izafet. Tamamdır, tanımı anladık. Şimdi her izafet tamlamasının sahnesindeki iki ana oyuncuyla tanışma zamanı. Bu ikili olmadan tamlama olmaz. Kim bunlar? Birincisi muzaf, ikincisi de muzaf un ileyh. Gelin rolleri neymiş bir bakalım. Bu ikiliyi aklınızda tutmak için şöyle bir benzetme yapalım. İzafeti bir tren gibi düşünün. İlk kelimemiz yani muzaf, trenin lokomotifi. Tanımlanan, asıl olan şey o. Mesela beytü yani onun evi. Ee, bu lokomotifin tek başına bir anlamı yok değil mi? İşte burada ikinci kelime yani muzafun ileyh devreye giriyor. O da vagon. Lokomotife takılıp onun kime ait olduğunu söylüyor. Mesela er-raculi yani adamın. Şimdi lokomotifle vagonu birleştirin, beytür raculi yani adamın evi. İşte bütün mesele bu kadar basit. Şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Bu iki yapı taşını yani muzaf ve muzafun ileyhi bir araya getirirken uymamız gereken birkaç altın kural var. Bakın, bu kuralları bir kere anladınız mı, izafet kurmak sizin için gerçekten çocuk oyuncağı olacak. O yüzden buraya pür dikkat. Kural bir ve bu izafetin belki de en sağlam, en asla değişmeyen kuralıdır. Tamlamanın ikinci kelimesi, yani o vagonumuz vardı ya, muzafın ileyh.
O daima ve daima mecrur halde olmak zorunda. Yani genitif halde. Peki bu ne demek pratikte? Genellikle kelimenin sonu kesre harekesi alır, yani i sesiyle biter. Bu kuralı aklınıza kazıyın çünkü bu sizin en büyük yardımcınız olacak. Peki, kural iki ne diyor? Eğer ikinci kelime bu kadar sabitse, birinci kelime ne olacak? İşte muzaf, yani ilk kelime tam bir bukalemun gibi. Cümledeki rolü neyse o kalığa giriyor. Yani harekesi sürekli değişiyor. Cümlenin öznesi mi? Farklı bir hareke. Nesnesi mi? Başka bir hareke. Yoksa bir edattan sonra mı geliyor? O zaman bambaşka bir hareke alır. Esnek olan parça hep birincisi. Gelin şu tabloya bakalım, durumu çok net göreceğiz. Örneğimiz Reisül Aileti, yani ailenin başkanı. Bakın ikinci kelime olan el aileti her üç cümlede de aynı, sonu i ile bitiyor. Neden? Çünkü o muzafın ileyh ve kuralı asla bozmuyor. Ama ilk kelimeye, reis kelimesine bakın. İlk cümlede özne olduğu için reisu oluyor. U sesiyle bitiyor. İkinci cümlede nesne, hop, reise oluveriyor. A sesiyle. Üçüncüde edattan sonra gelmiş, bu sefer de reisi oluyor. İ sesiyle. Gördünüz mü? Bukalemun dediğimiz şey tam olarak bu işte. Muzafın bu esnekliğinin yanında bir de çok katı yapamazsın listesi var. Buralar çok önemli çünkü yeni başlayanlar en çok burada hata yapıyor. Kural basit, birinci kelime yani muzaf asla başına el takısı alamaz. Bitti. İkincisi, asla sonuna tenvin alamaz. Yani o çift harekelerden biri olamaz. Ve son olarak muzaf ile muzafun ileyh arasına hiçbir kelime giremez, onlar ayrılmaz bir ikilidir. Tamam, temelleri sağlam attık. Şimdi işleri bir adım öteye taşıyalım ve izafetin gücünü daha karmaşık yapılarda görelim. Peki ya çoğul isimler kullanmak istersek veya ikiden fazla ismi birbirine bağlamak? İşte şimdi o ileri seviye tekniklere bakıyoruz. Burada çok özel bir kuralımız var, adeta izafetin imzası gibi bir şey. Eğer tamlamamızın ilk kelimesi, yani muzaf, ikili bir kelime ise, yani iki şeyi ifade ediyorsa veya kurallı eril çoğulsa, o kelimenin sonundaki nun harfi var ya, işte o nun harfi düşer, buharlaşır, uçar gider. Bu kuralı atlamak olmaz. Bakın tablo ne kadar net gösteriyor. Normalde iki öğrenci demek taliban demek, sonda nun var. Ama enstitünün iki öğrencisi dediğimiz an, yani izafet kurduğumuz an, o nun gidiyor ve geriye taliba kalıyor. Aynı şey çoğul için de geçerli. Öğretmenler demek muallimun, yine sonda nun var. Üniversitenin öğretmenleri dediğimizde ise o nun düşüyor ve muallimu oluyor. İşte o kaybolan nun kuralı tam olarak bu. Peki hep iki kelime mi olacak bu tamlamalar? Hayır, tabii ki. Hani Türkçe'de öğretmenin arabasının anahtarı diyoruz ya, üç tane isim var. İşte Arapçada da bunu yapabiliyoruz ve adına zincirleme izafet diyoruz. Bu Lego parçalarını ucuca ekleyerek daha büyük bir yapı oluşturmak gibi bir şey. Çok keyifli.
Hadi gelin bu zinciri birlikte inşa edelim. Elimizde ne var? Bir anahtar, yani miftahun. Tamam. Şimdi buna arabayı ekleyelim. Miftahu seyyaretin, yani bir arabanın anahtarı. Buraya kadar bildiğimiz izafet. Şimdi en heyecanlı kısım geliyor. Öğretmen kelimesini de ekleyeceğiz. Ortadaki seyyara kelimesine dikkat edin. Bu kelime artık sandviç gibi ortada kalıyor. Bir yandan anahtar kelimesinin muzafun ileyhi, diğer yandan da öğretmen kelimesinin muzafı oluyor. Yani hem alıyor hem veriyor. Sonuç ne? Miftahu seyyaretil ustazi, yani öğretmenin arabasının anahtarı. İşte o ortadaki kelime, zincirin kilit halkası, tam bir köprü görevi görüyor. Ve geldik son bölüme. Belki de izafetin en zarif, en akıllıca yönlerinden biri. Peki, kurduğumuz bu tamlamanın bir arabanın anahtarı mı yoksa o arabanın anahtarı mı olduğuna nasıl karar veriyoruz? Yani belirli mi, belirsiz mi? Cevap, şaşırtıcı bir şekilde her zaman en sonda gizli. İşte bütün sır bu cümlede. İlk kelime, yani muzaf, bir ayna gibidir. Kendi ışığı yoktur. Belirliliğini kendisinden sonra gelen muzafun ileyh'ten ödünç alır, ondan yansıtır. Yani bu yapıda patron kim diye sorarsanız, cevap her zaman en sondaki isimdir. Şu iki örneğe yan yana bakalım, her şey netleşecek. İlkinde ne diyoruz? Miftahus seyyareti. Son kelimede ne var? Es-seyyareti. Yani el takısıyla belirli bir araba. O zaman ne oluyor? Bütün tamlama belirli oluyor. O arabanın anahtarı. Şimdi ikinciye bakın. Miftahus seyyaretin. Son kelimede ne var? Seyyaretin, yani tenvinli, belirsiz bir araba. E patron belirsizse tamlama da belirsiz olur. Bir arabanın anahtarı. Gördünüz mü? Bütün güç en sondaki kelimede. Yani işin özeti şu, bir izafet tamlamasının ne anlama geldiğini, belirli mi, belirsiz mi olduğunu anlamak istiyorsanız, gözünüzü dikmeniz gereken tek bir yer var, en sondaki kelime. O kelimenin başında el takısı var mı? Varsa bütün tamlama belirlidir. Yok mu? Tenvin mi var? O zaman bütün tamlama belirsizdir. Kural bu kadar basit ve net. İşte bu kadar. Artık izafetin anahtarı elinizde. İsimleri birbirine bağlamayı, sahiplik kurmayı ve hatta uzun zincirler oluşturmayı biliyorsunuz. Bu gerçekten de Arapça ifadenizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak çok güçlü bir araç. Peki, madem artık isimlerle harikalar yaratabiliyorsunuz, kuracağınız ilk tamlama ne olacak? Haydi düşünmeye başlayın ve öğrenme yolculuğunuza devam edin.